Selamünaleyküm. Merhaba. Kelimat Sanat Galerisi ortaklarından Hüseyin Emiroğlu. Çok bahtiyarım. Burada ben de konuşma şansı buluyorum. Çünkü Naci El Ali, Hanzala karakterini yaratan Filistinli çizer Şehit Naci El Ali'nin eserlerinin orijinallerini ilk defa Türkiye'de sergilemek bize nasip olmuştu 2017 yılında. Daha sonra Cağaloğlu'nda da yine Bağımsız Sanat Vakfı'nda da tekrar aynı eserleri sergilemiştik. Naci El Ali'nin Hanzala karakterli 10 tane eserini Türkiye'de sanatseverlere ve Türk halkına tanıtmıştık. Tabii ki karikatürlerini herkes biliyordu ama biz de orijinal eserleri sergilemiştik. Bu bakımdan bahtiyarız. İnşallah Hür Filistin'i de görmek bize nasip olsun. Hür Türk devletlerini görmek nasip oldu şahsen bana. İnşallah Filistin'in hür oluşunu da görmek nasip olsun. Hepinizi hürmetle selamlıyorum.